Kendi ellerimle kızımı iki yabancıya gönderiyorum. Neden? Anne baba olarak onları görüyor çünkü.
Abim yabancı değil. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Benim için yabancı.
Abim Duru'nun bize alışması için yardımcı olmaya çalışıyor. Biraz zamana ihtiyacımız var, o kadar.
Bu kadar basit.
O kadar basit değil tabii ama imkansız da değil. Tabii eğer çocuğun psikolojisini bozacak saçma sapan şeyler yapmazsak.
Dikkat et diyorsun yani. Sen bu tehdit işini fazla sevmişe benziyorsun bakıyorum.
Seni sana gösteriyorum. Bana yaptıklarını başka türlü anlamayacaksın.
Anne neden bu kadar erken çıkıyoruz?
Biraz anne oğul vakit geçirelim istemez misin?
İsterim.
Hadi o zaman.
Bir şey mi taksam? Ne yapsam? Böyle olmadı.
Hadi. Hazırsan çıkalım. Ben de geç kalmayayım ha?
Ya oğlum, geldiğimden beri hep aynı kıyafetleri giyiyorum. İçime sinmedi.
Seni beğenmeyen defolup gitsin.
Deme öyle.
Öyle ama.
Oğlum. Hadi. E böyle elim boş mu gideceğim?
Al. Bunu ver.
Öğlen kıza yemek yapılacak da para lazım.
İstemez. Ben hazır bir şeyler alırım.
Paran çok galiba.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Faturaların da eli kulağında. Benim dişimle tırnağımla biriktirdiğim paraları denizlere fırlattın ya. Sen ödersin artık.
Filiz, beni delirtme. Bak birazdan çocuk gelecek. Kır dizini otur aşağı. Kızım. Prensesim.
Prensesim.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Çok özledim seni.
Ben de seni.
Aa kız beni özlemedin mi? Gel buraya. Gel bakalım. Ay kurban olurum kız ben sana. Oh.
Ee, affedersiniz, ne kadar kalabiliyor acaba?
İki saat. Kız ne öyle ağzımıza bir parmak balçalar gibi.
Filiz. Kızım gel. Bak sana ne aldım. Aç.
Ayı!
Gerçi baban sana daha güzellerini almıştır ama.
En güzeli bu. Teşekkür ederim.
Çok severim böyle evleri. Eski, sıcak, yuva gibi.
Ha, yuva. Mutluluktan içeride taklalar atıyoruz zaten.
Ee, ayakta kaldınız, buyurun buyurun.
Geç güzelim, buyur. Gel kız evine. Heh. Buyurun yukarı buyurun.
Ne haber abi? Bulabildin mi bir şeyler? Hı? Neredeymiş İdil? Hiç çıkmamış mı yurt dışına? Ya on üç yıldır Türkiye'deymiş öyle mi? Nerede peki? Ya nasıl hiçbir kaydı yok ya? Bir fatura, bir telefon, bir şey. Yani kayıp o zaman.
Aşkım.
Ee, tamam çok sağ ol. Siz yine de araştırmaya devam edin.
Kayıp birisi mi var? Ben hiç istemeden kulak misafiri oldum da.
Eski bir arkadaş.
Umarım bulursun. Hadi gel, kahvaltı hazır.
Neyi bekliyoruz hala? Niye gitmiyoruz?
Bak şu gelen hanımı görüyor musun?
Evet, yaşlı bir kadın.
İşte o yaşlı kadın...
Senin akraban mı? Dün gelen. Dedim sana. Hiçbirini görmek istemiyorum.
Terbiyesizlik yapma Kağan, saygılı ol.
Öleceğim heyecanda. Şey, babası biliyor mu?
Yekta'ya henüz bir şey söylemedim. Bu arada Kağan da sizin kim olduğunuzu daha bilmiyor. Ben biraz ısınsın istiyorum size.
Merak etme sen. Hadi.
Merhaba. Nasılsın?
Ee, Kağan altıncı sınıfa gidiyor. Hani eskiden orta bir vardı ya. Onun gibi işte.
Maşallah.
Dersleri de çok iyi.
Belli belli. Çok akıllı.
Evet, sporu da çok seviyor. Biz onu basketbola gönderiyoruz ama onun aklı futbolda.
Babası da
Sizin benden başka konuşacak konunuz yok mu?
Kaan'cığım canım.
babasına çok benziyor. Şey, Kaan'cığım sana bir şey aldım. Bakalım beğenecek misin?
Benim oyuncak yaşım geçti yalnız. Babam öyle diyor. Başkasına verin.
Şey, yanına oturabilir miyim?
Tabii ki buyur. Buyur.
Buraya mı oturacak?
Evet.
Gökhan baş belası. Gelin gelin hepiniz üstüme gelin. Sen de gel. Beni seninle uğraşmak zorunda bırakma.
Yekta, bak sana çok net bir soru soracağım. İdil nerede?
Bunca yıl sonra mı merak ettin?
Senden ayrıldığından beri hiçbir yerde görülmemiş.
Ee?
Bak tekrar soruyorum. İdil nerede?
Bilmiyorum, nereden bileyim? Şimdi sen böyle sorunca ben de merak ettim. Bir araştırayım. Bulabilirsem onu aradığını söylerim.